Gusül abdesti niçin alınır?
<laughs> Boş ver, ülkeyi gusül abdestine bağlamayalım. Görüşürüz, tamam.
Gusül abdesti niçin alınır?
Bilmiyorum, ben Müslüman değilim.
Öyle. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gusül abdesti niçin alınır?
Cenabet olmamak için. Abi bunu cevaplamayak ya.
Nasıl alındığını da söyle.
Ben abi <laughs> böyle şimdi ayıp kızlar var, şey var. Olmaz öyle. Başka soru sorsan. <laughs> Cenab olamaz abi. Abi olmaz böyle ya. Böyle bir soru olamaz. Kızlar var. Kızlar var abi, olmaz böyle bir soru.
Gusül abdesti neden alınır?
E, bu, bu, bir şeye girdiğin zaman alınır. Her zaman da alınır. Cuma günleri ben devamlı gusül abdesti alırım mesela.
Nasıl alırsın?
Allah Allah. Onun bir şartı şurtu var kardeşim ya.
Efendim bilmeyenler için bize aydınlatır mısın?
Ben biliyor mu bakalım tamın özetini? Bilmez olur mu? Üçü gusülde, üç teminde bir abdestte diye at, suyu dökersin.
Nasıl niyet edersin?
Bir şey. Niyet ediyorsun gusül abdesti diye niyet edersin.
Camı imamına git, o sana şey verir.
Teşekkür ederim. Gusül abdesti neden alınır?
Cenabet olduğun için abi.
Nasıl alınır?
Abi üç kere ağzına, dört kere kulağına, iki kere de ağzına, şurana burana.
Niyet eder misin?
Gerekirse ederiz.
Nasıl edersin?
Ee, niyet ettim Allah rızası için cünüp olmamaya.
Gusül abdesti ne için alınır? Şeytandan kaçmak için yani.
Ee, nasıl alınır?
Nasıl alınır? Vallahi abi ben e, yeni geldim de acelem var ya.
Abi gusül abdesti niçin alınır?
Ben, ben burada yaşamıyorum. Türkiye'de yaşamıyorum.
Nerede yaşıyorsun?
Moskova'da.
Ha, привет, да, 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 привет.
Gusül abdesti niçin ve nasıl alınır?
Ha, bununla ilgili bir bilgim yok. <laughs> Ben direkt girip yıkanıp çıkıyorum. Ya işte dua ediyorum. <laughs> Nasıl kelime-i şehadet getiriyorum ve dua ediyorum.
Nasıl getiriyorsun kelime-i şehadet?
Ağzımla.
Kaç yaşındayız?
on yedi.
Gusül abdesti neden alınır?
Cünüp olduğumuz için.
Peki nasıl alınır?
Ağza üç, buruna üç, ondan sonra bütün vücut.
Gusül abdesti niçin alınır?
Ne bileyim ben abi.
Nasıl ne bileyim ben oğlum, cenabet dolaşmaman için alınır yani.
Ey, bu soru mu Allah için?
Nasıl alınır?
Abi soru mu bu, ne için alınır diye işte.
Nasıl
Yapmasınlar o işi, hiç almasınlar abi. Hiç gerek yok öyle şeyler.
Ya boş ver abi bunu.
Gusül abdesti nasıl alınır?
Her türlü.
Gusül abdesti niçin alınır?
Hasta, eğer hastalık varsa alınır.
Nasıl alınır?
İnan onu işte bilmiyorum. <laughs> Yine bilmiyorum.
Gusül abdesti niçin alınır?
He?
Gusül abdesti niçin alınır?
Osmet.
Hayır, gusül abdesti niçin alınır?
Sula.
Gusül.
Usul.
Boy abdesti niçin alınır?
Ee, temiz içi temiz olabilmesine, niyeti iyi olabilmesi için usul alınır.
Nasıl alınır?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme atla'an El şeytan rejim ve şeyde la ilahe illallah ve eşid nebine Muhammed ya Resulallah alınır gusül. İyi.
Böyle mi alınır efendim?
E tabi böyle alınır.
Peki din dersi size veren bunu anlatmadı mı size?
Ama gençlerimiz maalesef bunu bilmiyorlar efendim.
Bilmek de istemiyorlar. Ben bunun için çok ızdırap çekiyorum. Şimdi bak, gusül bir insanın topyekun vücudunun temizlenmesi demektir.
Peki nasıl alınır efendim?
Nasıl anlar yahu? <laughs> bu, Bu biraz uzun sürer çünkü ben...
Bize anlatır mısınız? En azından farzını anlatın.
Şimdi bak, farzı dedim ya, Allah'a yakın olmak için temiz olmak lazım.
Gusül abdestini bilmeyenler için bize farzını anlatır mısınız?
Ya dedim sana, farz budur. Allah'a yakın olmak için temiz olmak lazım.
Ama nasıl alınır efendim? Gusül abdesti.
İlk gusül abdestini ilk evvela zaten Auzubillahi çıkacaksın. Ondan sonra yıkanmaya başlayacaksın.